Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Bugün evdeydik arkadaşlar sabahtan akşama kadar. Yani saat 5'e geliyor, 5.30'a geliyor galiba. Video işlerim vardı, onları hallettim. Çocuklarla ilgilendik. Annem burada bir mağazaya gitmiş. Bu arada beni o kadar çok takip eden varmış ki hep yazıyorlar işte biz bahçeli evlerdeyiz, şuradayız, buradayız, gelin görüşelim vesaire diye. Çok kısa bir süreliğine geldik ve plansız bir şekilde geldik. Burada bir işimiz var. Onu halletmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Onun için geldik yani. Buraya yani evimizin işini halletmek için gelmiştik. Biliyorsunuz bir ev bakıyorduk Antalya'dan arkadaşlar. Ev satılmış. Yapacak bir şey yok. Allah gönlümüze göre versin inşallah. Yani başka bir ev bakacağız. Yani demek ki o ev bizim nasibimizde yokmuş. Dün değil hatta. Dün mü haber geldi? Dün akşamdan haber geldi. Tapu olacak diye ve satış bugün olacakmış. Bir tık böyle bir üzüldük ama yapacak bir şey yok. Yani bunda da bir hayır vardır diyoruz, değil mi anne?
Bunda da bir hayır var anne.
Evet, yani ben öyle düşünüyorum yani hayırlısı neyse hakkımız hep olsun diyorum ya. Bizim için hayırlısı demek ki buydu. Hep dua ediyorum çünkü hakkımızda hayırlısı olsun diye. Şimdi başka bir eve bakıyoruz. Araştırıyoruz tabii. Kayınvalidem ve eşim emlak sektörünün içinde olduğu için gönlümüze göre oturmasak bile yani kira olarak kiramızı destekleyebilecek bir ev. İlerleyen zamanlarda da evi satıp üzerine koyup 3+1 geniş bir ev almak istiyoruz. Yani bir kere alalım. Hatta şey bile düşünüyoruz yani ilerleyen zamanlarda bilmiyorum yani Allah gönlümüze göre verirse belki annemler de biraz da o tarafa doğru geçer. Onlar da asansörlü bir ev lazım çünkü annemlere de. Annem bacaklarından dolayı çok büyük sıkıntı yaşıyor. Yürümekte zorlanıyor bazen. Merdiven de in çık in çık o onu çok görüyor. Belki öyle bir şey olabilir, bilmiyorum. O yüzden hayırlısı diyelim. Yollarımız açılsın. <laughs> Yollarımızda güzelliklerle karşılaşalım diyelim. Annemler bugün bir alışveriş mağazasına gittiler. Burada yakınlarda. Ben çocuklarla ilgilenirken onlar da bir gidelim bakalım dediler. Hatta annemin arkadaşı da burayı çok seviyormuş. Mağazadan bir şeyler almışlar. Onları göstermek istiyorum. Ben çok beğendim. Annem az önce giydi. Lavincik. Şöyle burada Melis diye bir yer varmış. Bakın. Şöyle. Çıtı pıtı böyle.
Çok hafif tiril tiril.
Şöyle göstereyim. Böyle bir tiril tiril body.
Yelek tarzı.
Ah, Lavin yürüyor. Hala yürüyor bu kız. Yürü. Üstüne kapı düşer ya demir.
Anne bana gitsin bu şarkıda çalsın.
Geç, geç. Şöyle yeşil bir body.
Kaldırsana. Ceylan, Ceylan, Ceylan.
Şöyle bir şey almış annem kendine.
Tadına bakıyorum.
Lavinia. Bir de bunun mavisini almış. Ha, bunu değiştireceğim dedi. Diğerini siyahını alacakmış.
Açacağım da sen.
Anne krem rengi nereye koydun?
Halıya gelmesin.
Böyle mekanlar buralar yani. Başka bir şey yok.
Tarık'la bugün baş başa çıktık. Şöyle midye, midye dolma, kokoreç yiyoruz. Böyle bir yere geldik. Güzel kokoreç beğendim.
Yani Antalya'da şey yok öyle. Çok gezdirebilecekleri bir yol yok.
Vallahi abi dolaştırdı beni biraz, fark ettim yani, konumdan takip ediyorum.
Az bir şey dolaştırabilir.
Yok yok, konumdan takip ediyorum, beni gezdiriyor. Dayı dedim, sen dedim bu işleri yapıyorsun dedim, helal olsun dedim ya. Taksinin dedim hakkını veriyorsun dedim.
Günaydın canlarım, günaydın. Dün çekim yapamadım. O kadar çok gürültü vardı ki gittiğimiz <laughs> yerlerde. Yani Tarık'la birlikte çıktık. Şöyle 1-2 saat gezdik, dolaştık, geldik. Sonra hemen uyuduk zaten. Çok erken kalkıyoruz nerede olursa olsun. O yüzden tam dinlenemiyoruz. Bugün de yine saat 8 gibi kalktık. Annemler sabah daha da erken kalktı. 6-7 gibi kalktılar herhalde. Aşure yapıyorlar arkadaşlar. Aşure Temmuz'un sonuna kadar devam ediyor ve son güne kadar <laughs> onlar da aşurelerini yapıyorlar şimdi. Annemle teyzem birlikte yapıyorlar. Evet. Mis gibi bir aşure olacak birazdan. Elmalarımız, cevizler. Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Abi işte.
Bu güzel kız ne yapıyormuş burada? Bu güzel kız. Bak kıyafeti kalmadı. <laughs> Abisinin tişörtlerinden yiyor.
Elmayı yedi.
Evet. Yiyişe bak. Ay.
Dişin var nasılsa ye.
Annem. Yerim seni, yerim.
Evet, biz hazırlandık. Demirciğimizi aldık. Hep birlikte Ulucanlar cezaevine gidiyoruz. Tarık daha önce gitmişti. Annem de gitmiş. Bir tek ben gitmemiştim. Bu arada ben Ankara'ya gelmeyeli o kadar uzun seneler olmuş ki. En son işte atanın kırkını çıkarmaya gelmiştik buraya.
Ama ben niye gitmek gidiyorum?
Hatta kaşlarımı dün aldırdığım bir
Ha baba, plan yapalım.
Ne yapalım?
hanımefendi vardı. Atanın döneminde de gelmiştik işte 40 günlük falan da. Oradan direkt beni hatırladı.
Beni orayı bırak.
Burak ve Tuğna da gezmeye gidelim.
Gezmeye gidiyoruz işte oğlum zaten.
Gidiyorum.
Gezmeye gidelim diyor. Bizim oğlanın gezmeden.
Bayağı da yakın ha gideceğimize.
Ama şimdi oraya gideceğiz.
Evet, çok yakın bir yere gidiyoruz. Bulunduğumuz konumda.
Akşam
Öyle bir oraya gezmek istedik işte.
Yalnız bu Ankara hiç yaşanacak bir şehir değil ya.
Ben babam
Ya burada yaşayanlara tabii saygı duyuyorum ama biz burada hayatta yaşayamayız ya.
oraya döner misin bak?
Çok acayip bir düzensiz bir şehir yapısı.
Bak uzakta değil, burada.
Her taraf bina, hiç ağaç yok.
Yakın değil.
Çok uzun katlı binalar, eski binalar. Bilmiyorum ya, burada yaşayanlar hakikaten burada nasıl yaşıyor çözemedim ama biz hayatta burada kalamayız yani.
Beyaz beyaz.
Hani yeşillik yok, bilmiyorum hani biz mi?
Su yok, deniz yok.
Baba.
Burada bir tek yeme içme işi güzel diyordu Tarık. Demir arkadan <laughs> bağırıyor çünkü.
Evet. Burada sadece yeme içme olayı güzel. Yani her şey lezzetli. Mesela ne bileyim bir dönerciye gittiğiniz zaman yediğiniz dönerden lezzet alabiliyorsunuz. Antalya'da öyle bir şey yok.
Demir uyudu. Bebek arabasıyla gezebilir miyiz bilmiyorum. İçeri arabalar da giriyor.
Görevli arabalar. Bak. Cezaevinin garajı.
Burası avlusu herhalde değil mi?
Bak şurada bak tecritler işte. Cezaevi. Bak kimlerin yattığı, kimlerin kaldığı yazıyor. Gel.
Ay.
Bak burada Bülent Ecevit yazıyormuş mesela. Gördün mü?
Nasıl bir yatak ya?
Cezaevi yatağı işte.
Ay korktum.
Şeyler yazıyor ya. Kimin hangi yatakta yattığı falan yazıyor. Aşağıdaki şey değil mi?
Oraya yemekhane, yemek yapılan yer ve tuvalet. Orada kendileri yapıp yiyorlar Emre.
Burası yemekhane. Kendi mutfakları yani.
Tuvaletle şey bir.
Çok ne arıyor? İnsanlık mı arıyorsun burada? Cam pencere falan yok mu? Ha işte Ceylan. Deniz gezmiş şimdi yaptık şunu. Burada yazıyor kimin ne olduğunu.
Herhalde ha 6. kat burası da herhalde ya. Evet. Gel. Asıl mevzu burası işte. Bak Bülent Ecevit burada yatıyormuş. Necip Fazıl Kısayürek. Evet, Yılmaz Güney'in yatağı.
Ya.
Bak Bülent Ecevit, Yılmaz Güney, Deniz Gezmiş hep aynı koğuşta yatmışlar. Evet.
Ya.
Ayağına takılı falan hırkası. Burada yatarken giydiği.
Evet, Ulucanlar'dan çıktık arkadaşlar. Şimdi biraz daha yakın olan bir tarafa doğru geldik. Luna Park'a, Gençlik Parkı'na. Demircimin birazcık karnı ağrıyor. Burada çocukların mideleri bozuldu.
İyi misin oğlum?
Doktora yazdım, doktorumuza. O da işte probiyotik önerdi. Lavin pişik olmuş, ona da ayrıca bir krem önerdi. Yola çıktığımızdan beri karnım ağrıyor diyor. Midesi çok kötü Demir'in. Şimdi biraz rahatladığı gibi oyuncaklara bindiririz. Böyle bir yarım saat falan burada oynatırız. Sonra eve geçeriz. Dinleniriz diye düşünüyorum. Lavincimi getirmedik. Oradan oraya, oradan oraya sürüklenmesin diye. O da annemlerle birlikte. Eve geçeceğiz. Onları da alıp sonra işte orada mağazalar varmış. Mağazaları gezelim dedi annem. Bakacağız duruma göre. Yemeğimizi falan yeriz, çıkarız olmalı. Hadi gidelim bebeğim.
Şuna var.
Tam 10 dakika.
Yaprak düşmüş babacığım şimdi.
Yaprak.
Bir tane dinozor gelmiş ayağı izi yapmış.
Ben buraya geleli belki 15 sene falan olmuştur yani.
Anne görüyor musun?
Sen ilk defa geliyorsun değil mi Gençlik Parkı'na?
Dinozor ayak izi.
Dinozor ayak izi değil oğlum o yaprak o. Gel buraya.
Eskiden burada şeyler vardı. Kayıklar falan vardı. Kayıklarla böyle gezinti falan yapılıyordu.
Gel babacığım aç.
Hatırladığım kadarıyla. Luna Park kısmı 3'te açılıyormuş. Herkes orayı bekliyor. Bizimki de orayı bekliyor tabii. Bir mısır falan yedireceğim Demir'e, midesi toparlansın. Muz yese rahatlar da canım hiçbir şey istemiyor anne diyor. Yemek de çok fazla yediremedik. Sabah güzelce tost falan yedi ama devamı gelmedi. Herkes orada kapıda bekliyor sırada. İçeri girenler giriyor. Şöyle gidelim bakalım.
Gel. Girmek ister misin içeri?
Kocaman bir Luna Park.
Evet.
Tamam, birazdan açacaklar babacığım.
Bir 10 dakikası var anneciğim. 10 dakika bekleyeceğiz. Açacaklar.
Bir yere gidip oturalım ya.
İstersen sana dondurma da alırız buradan. İster misin?
İstemem dondurma.
Midesi kötü ya, canım hiçbir şey yemek istemiyor. Kıyamam. Dondurmaya bile hayır diyor. Düşünün. Kağıt helva
Mısır ister misin?
Anne ben ona istiyorum.
yersin.
Tamam.
Tamam, şimdi birazdan açacaklar.
Birazdan açacaklar babacığım. Şimdi 10 dakika sonra açacaklarmış. Gel biraz şöyle yürüyelim, sonra gelelim.
Hadi gel.
Demir.
Hayır. Yürümeyeceğim şöyle.
Tamam, şurada oturalım o zaman. Bekleyelim açmalarını. Hadi sıkı tut babacığım.
Demir. Beğendin mi Demir?
Vay.
Demir. Huu, çok güzel.
Demir, Demir.
Hava o kadar sıcak ki durulacak gibi değil.
Buna beraber binebilirsiniz bak.
Hangisi?
Şuna.
Ona bilmiyorum.
Birazcık şey yok. Demir'le beraber binseniz ona.
Soralım bir.
Alırlar. Ha, gerçi bir tane bilet kaldı.
Tamam, bir soralım.
Alırız biz onları.
Çok sıcak vallahi. Durulacak gibi değil arkadaşlar. Ama Demir'in gönlü olsun, Demir'in gönlü olsun diye 2-3 tane oyuncağa bindirmek istedik.
Antalya gibi ya, hiç fark yok.
Ay çok keyifli. İlk defa böyle bir oyuncağa biniyor.
Ben de aslanlı uçağa binmek istiyorum dedi. Ona bindi şimdi. Keyfi çok yerinde. Çok mutlu oldu. Kıyamam. Evet. Ufak bir alışveriş yaptık geldik.
Ne aldım biliyor musun?
Anneannesi Demir'e sürpriz yapacak şimdi.
Ne aldım? Ne aldım biliyor musun?
Lavin'in biraz ihtiyaçları vardı. Onları hallettik.
Bir tane daha hediye aldın bana.
Bilmem. Anneannesi bir göster bakalım hediyesini.
Aa.
Biz sana trek bulduk ya. Bir öp anneanneyi.
Bana bak.
Sana o aldı. Onu gördü hemen dedi alayım dedi. Demir'e dedi.
Kokulu öpücük, kokulu.
Kokulu öpücük yap. Peki anneannesi
Kolum öp.
bunları gösterdin mi?
Gel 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 gel, koş koş. Öteki poşetleri alıp da.
Wow.
Bana bir tane daha hediye almışsın. Bana bir tane daha hediye almışsın.
Hayır, o kız elbisesi. O başka birine hediye.
O değil. Sana ben bunu aldım bak.
Biz sana dinozorlu böyle takımları aldık.
Burada da içinde açılıyor bir şeyler var.
Bak.
Ceylan bu nasıl açılıyor?
Açacağım ben şimdi birazdan. Bak bunları aldık.
Dur anne açacakmış.
Bunlar benim dinozorla yapabilirim.
Bak. Evet, dinozor kıyafetleri.
Göster babana.
Yeter artık ya. Jurassic Park mı kuracağız biz ya burada? Hani bir aldırmayın artık şu dinozor işlerini.
O ne? Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Açar mısın bu dinozoru?
Pijama takımı aldık Demir'e.
O kadar dinozoru ne yapacaksınız?
Baksana teyze yumuşacık ya.
Anne bak bir tane
Var çok ucuz.
Çok ucuz bir de.
daha var.
Bilmiyorum ne varsa Ceylan dedi var bir şey dedi.
Bak bir tane daha var. Pijama.
Evet evet anneciğim, sana kışın pijama giymen için.
Neyse gitti benim menüsüne baktım.
Bunda buraya giyiyoruz.
Neyse beni 200'e değil herhalde.
Dinozor almışsın.
Ama içki menüsü yok.
Bana buraya dinozor almışsın.
Alkol menüsünü koymamış.
Evet, bugün buradaki son günümüz. Emel ablayı daha önce de görmüşsünüz zaten, Antalya'ya gelmişlerdi. Lavincin banyosunu yaptı, duşunu. Ay özür dilerim aşkım. Ay özür dilerim, elim mi acıdı? Bu Tosun Güven abimin oğlu. O da dinozorları çok seviyormuş. Şimdi Demir'le birlikte dinozorlarla oynuyorlar. Şimdi yanaklarına bir bakar mısın? Şunun yanaklarına.
Maşallah kocaman olmuş ya lan bu.
Kocaman ya.
Ayaz Ali ne yapıyorsun lan?
Bakar mısın baba?
Evet.
Ayaz.
Ayaz abisinin oyuncağını aldı.
Ayaz Ali. Ayaz Ali. Senin ağzını yarım, ağzını ağzını.
Oğlum insanlar saçma sapan yorum.
Gel.
Hopla.
Hadi abla.
Böyle davranmıyor.
Kucak yap bebeğe, hadi gel. Kucak, tamam, o yok, o yok, o yok. O yok, gel. O yok, gel oynayacağız gel. Oynayacağız gel. Kucak yap bebeğe. Kucak yap bebeğe. Gel kucak. Dur. Yavaş hadi.
Hopla hopla.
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 Hadi sen de hopla. Hopla, hopla de. Hopla.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Okay.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Bebeğin adını söyle. Lavinde. Lavinde. Three. Bana bir bak, bana bak.
O da gülüyor ondan.
Öp bebeği, öp bebeği. Öp tamam.
Lavini öp hadi. Ayaz Lavini öp. Oğlum bari yüzünü oturtturma.
Tamam yavaş.
Göbeğini oturttur hadi.
Videonun bu kısmında girmek istedim arkadaşlar. Şimdi ben video çekmeden önce çoluk çocuk fark etmiyor. Herkese soruyorum. Video çekebilir miyim? Videoda yer almak ister misin vesaire diye. İzinlerini almadan mesela Jüpiter falan bile gelir bize. Sorarım yani çocuk ama yani sonuçta her şeye aklı yetiyor. Videonu çekebilir miyim? Videomda yer almak ister misin diye. Ki özel bir çocuk olduğu zaman çarpı 2 dikkat ediyorum bu konulara. Kuzenime de söyledim. Yani çekebilir miyim? Bir sıkıntı var mı sizin açınızdan? Yani bana hatıra, anı kalsın istiyorum dedim. O da tabii ki çekebilirsin. Bir sıkıntı yok dedi. Hani annesine de sor ona göre hani çekeyim dedi. Ama bir sıkıntı olmaz falan dedi. Öylelikle çekimi yaptım. Daha önce bir sıkıntı yaşamıştık bu konuyla alakalı. Bir arkadaşımın oğlu özel bir çocuktu. Burada videolarını paylaştım. Ona sorarak aslında paylaştım. Ama çok kötü yorumlar geldi ve rahatsız oldu annesi. Ben de birçok videodaki o kısımları sildim. O kötü yorumları sildim. Daha sonrasında da hani onu çekmeyelim dedi. Saygı duydum tabii ki dedim ama rahatsız oldu yani annesi. Bazen böyle şeyler de gelebiliyor. O yüzden hani burada hatırlatmakta fayda var. Ayaz özel bir çocuk. Yorum yaparken lütfen dikkat edelim. Ya benim özel çocuklarla bu arada aram çok iyidir. Çok güzel anlaşırım. Hatta Ayaz'la çok iyi anlaştı. Gitmek istemedi vesaire. Ha, burada bunu belirtmek istedim. Lütfen kötü yorum yapmayın. Kırıcı yorum yapmayın. Sadece bize anı kalsın diye onunla eğlendiğimiz güzel bir videoyu da araya sıkıştırmak istedim. Bunun da bilgisini vereyim dedim.
Bence de.
Demir de orada dinozorlarıyla oynuyor.
Sigara alıyordum da Güven iki tane aldım dedi, birini içer dedi.
Yoruldunuz mu? Ne yaptınız?
Eczaneye uğradık. Açık eczanede bulduk.
Evet.
Ekmekleri aldık geldik.
Yufkalar mı aldın? Onları da gösterelim.
Yufkaları aldım. Poşetlerle aldık.
Şurada bir poşetimiz var. Bunları bir gösterelim anne.
Poşet aldım. Poşetleri şey aldım.
Ne aldın? Bugün son günümüz Ankara'da.
Yufka aldım.
Gidiyoruz artık.
Yani madımak falan pişiriyoruz ya.
Yufka ekmeklerimizi de aldık. Evet.
Orada yapma ihtimali olmadığı için buradan alıp götürüyorum. Dolaba koyuyorum.
Antalya'da yufka ekmek yapmamız zor oluyor ve yufka ekmek, böyle güzel yufka ekmek de bulamıyoruz.
Ben çok seviyorum.
Bayağı almış annem ama. Böyle bu ne kadar peki anne?
Tanesini hesaplamadım ama
15 lira mıydı bir tanesi?
750 verdim.
Ha, hepsine 750 lira verdim.
50 tane.
Bunları buzluğa atabiliyorsun. Bir şey olmuyor yani.
Buzluğa atıyorum ama birer poşet koyuyorum.
Nereden aldığını da söyle. Belki Ankara'da oturanlar varsa almak isteyenler.
Bilirler kızım, Ankara'nın her tarafı yufka ekmek var.
Biliyorlar mıdır?
Bilirler.
Peki. Şöyle teyzem hediye almış tabii. Anne bunları da açar mısın? Annem açsın.
Ciciler, ciciler, ciciler. Burada kıyafetler çok güzel.
Atma diyorum.
<laughs> Birlikte oynuyorlar. Şöyle bir takımımız var arkadaşlar. Hello Kitty'li. Bir de diğeri var. Şimdi bunları valize ekleyeceğim. Oy çok güzel.
Çok güzel. Bu mağaza çok güzelmiş.
Yumuşacık değil mi?
Yumuşacık şurada şeyleri.
Kumaşları yumuşacık bunların. Teyzem hediye almış tabii ne. Şunlar çok tatlı ya. Ben de aldım. Teyzem de almış bak.
Ben aldım bir kere.
Ha sen aldın doğru, pardon.
Ben çok hoşuma gitti. <laughs>
<laughs> Bunların güzelliğine bakın ya. Çok tatlı boxer. Evde böyle giydirmeye. Şimdi bunları da valize ekleyeceğim. Emziğim burada. Ya Demir'in biraz midesi bozuk. O yüzden şöyle bir enterogermini aldım arkadaşlar. Probiyotik. Bir de
Poşetin içindeydi bebeğim.
şöyle bir şey almış Güven abim. Bunu ver dedi, iyi gelir dedi. Bu oral serum yerine geçiyormuş. Çocuklar ve yetişkinler içinmiş. Ben daha önce hiç kullanmadım. Buraya geldiğimizden beri aslında yola çıkmadan önce Demir'de bir ishal başlangıcı olmuştu arkadaşlar. Lavin'de de oldu. Lavin'inki geçti. Muhtemelen anne sütü aldığı için kolay toparlandı. Ama Demir hala toparlanamadı. Bugün de birazcık böyle ateş çıkar gibi oldu. O yüzden ne olur ne olmaz diye Calpol aldık. Bir de dediğim gibi şunu almış Güven abi. Bilmiyorum daha önce kullananlarınız var mı içinizde ama bu oral serum olarak alıyorlarmış çocuklar. Hani vücuttaki tuz ihtiyacını vesaire hani tamamlaması için, çocuklar tuz kaybı yaşıyor ya o ishal durumunda. Hala öyleyiz burada. Geldiğimizden beri aynı durumu yaşıyoruz. Şimdi bundan vereceğim ona. Yemek hazırlıyoruz. Teyzem burada. <laughs> Yemekleri hazırlıyor. Güven abim orada. O da yemekleri hazırlıyor. Hep birlikte <laughs> yemekleri hazırlıyoruz.
Tabii.
Çocuklar içeride oynuyor. Bir kısmımız çocuklarla ilgileniyor içeride. Bir kısmımız da burada. Bu arada geldiğimizden beri inanılmaz sıcaktı arkadaşlar hava. Bugün
Geceler serinledi.
Evet.
bir tık daha serinledi diyebilirim.
Ama şey uyarısı verip duruyordu ya.
Hiç durulacak gibi değildi yani 40 derece üstlerini falan
Ne? Yağmur mu? Fırtına Ankara'da.
Tarık sen söylediğinde ben şey yapıyordum.
gördük. Nem yok Allah'tan ama çok sıcak.
Ben iki paket aldıydım.
Ama yine buranın havası daha güzel ya şey olarak hani yani.
Onu içersin. İçiyorsun değil mi? Ben isim göndermişsin ama teyze ben aldım dedim.
Ve bunaltıcı bir havası yok.
Ben ondan Ha.
Mesela buradakiler Antalya'da yaşayamaz.
Çıktıydık.
Antalya'dakiler burada <laughs> yaşayamaz. Biz alıştık artık o neme, o sıcaklığa. Bizim de burada yaşamamız zor olur yani. Nemi, sıcağı bilmiyorum. Yani klimanın altında oturuyoruz gerçi de.
Fark yok Antalya'da ya.
Evet sıcak ama nem yok diyorum en azından yani. Değil mi teyze?
Tamam ne var?
Yani
Teyzeme gel Antalya'da yaşa diyeyim, yaşamaz mesela.
hayatta yaşamam.
Yani alışkın olduğun için işte buraya, değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Cacık yapıyorum, sarımsaklı yoğurt yapıyorum.
Hı, kolay gelsin, hadi bakalım.
Bazıları video çekiyor.
Arkamdan bir şey söyledi ama duymazlıktan geldim. Evet arkadaşlar, bu videomuzu artık burada bitirelim. Tekrardan bir video başlatacağım çünkü. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu videoda zaten başta gittiğimiz yeri gördünüz. Orada bayağı bir duygusal anlar <laughs> yaşandı. O yüzden çok fazla çekim yapmak istemedim. Olduğu gibi de yüklemedim aslında. Birçok kısmını sildim oradaki. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.